AutoCAD'de X, Y, Z noktalarının Excel'e aktarılması ve NetCAD'de eş yükseklik eğrili harita oluşturma. Hazırlayan ve sunan Adnan Güneş. İletişim adnangnes at hotmail nokta com. Bir önceki videomda sizlere rakam bütünlüğü hakkında video çekmiştim. AutoCAD'de rakam bütünlüğünü Lisp ile multitext yapmak ve NetCAD'e aktarmak. NetCAD'de NetSurf ile eş yükseklik harita yapmak. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Çokça sorulan, tarafıma gönderilen projelerde AutoCAD'de rakam bütünlüğü. Bu videonun devamı şeklinde yine aynı işlemleri yapacağım. Yalnız burada bu noktaların Excel'e aktarılıp Excel'den, Excel dosyasından NetCAD'e aktaracağım. Onun üzerinde sizlere bir çalışma yapmak istiyorum. Rakam bütünlüğünü nasıl yapmıştık? Bu rakam ayrı, nokta ayrı ve ikinci rakam ayrı. Burada verilen kırk bir nokta altmış iki kodunu ayrı ayrı olduğu için NetCAD kabul etmemişti. Şimdi biz bunu nasıl yapmıştık? T X concat bimizden bunu seç, tümünü, tümünü seç diyor. Tümünü seçmek suretiyle sağ tıklıyorum ve Enter'e tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi rakam bütünlüğünü arasındaki noktayla bütünlüğü sağlamış oldum. Bundan sonra yapacağım işlem hakkında Excel dosyasını yapacağım. Excel dosyasını yapmak için Tools'tan Data Extraction'ı tıklıyorum. Buradan bunu devam ettiriyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. Buraya bir isim veriyorum. Yeni koordinat diyerekten Excel dosyası oluşturacak. Save diyorum. Evet diyorum. Kaydet diyorum. Next diyorum. Devam et. Bunu kaydetti. Bekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü işlem var. Şimdi buradan üç D'leri kaldırıyorum. Yayı kaldırıyorum. Çemberi kaldırıyorum. Taramayı kaldırıyorum. Point kalıyor noktamız. Çizgiyi kaldırıyorum. Polyline çizgiyi kaldırıyorum. Text'e kaldırıyorum. Devam, devam diyorum. Bir tane nokta kaldı. Noktamızı işaretleyerek devam ediyorum. Burada üç D'yi kaldırıyorum. Drawing geometri kalacak ve diğerlerini kaldırıyorum. Bu link'i de kaldırıyorum. Bir bana lazım olan X, Y, Z koordinatları lazım. Devam diyorum. Şimdi burada yapacağım iş bunları sıra, sıra numarası vermek. Sağ tıklıyorum. Send Column Data diyorum. With number OK, OK diyorum. Point'i tıklayıp number diyorum. OK diyorum. dört bin iki yüz altmış iki tane nokta belirledi. Next, devam diyorum. Diğerlerini kaldırıyorum. Yalnız burada e, numara, numara, nokta numarası ve X, Y, Z nokta kodları kalmış durumda. Next diyorum, devam diyorum. Buradan iki kutuyu da işaretliyorum. Buradan noktaya tıklıyorum ve kaydedeceğim yeri bana ifade ediyor. Ben daha önce kaydetmiş olduğum yere yeni isimle kaydetmesini istiyorum. Koordinat noktaları kaydet diyorum. X D S olarak Excel dosyası olarak kaydetmesini istiyorum. Next diyorum. Şimdi burada da tablomuza şuraya verilecek olan ismi soruyor. Buraya da koordinat diye yazıyorum yine. Başka bir değişiklik yapmadan devam diyorum. Finish diyerek bekliyorum. iki bin adet nokta var diyor. Bu noktaları buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi koordinat noktaları X, Y, Z şeklinde buraya kaydolmuş oldu. Yalnız birden itibaren bunları küçük boyutlara getirebilmek için şuradan itibaren bunu yukarıya doğru kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi ikiye bölünmüş oldu. Bunu alttan tutarak bunu çoğaltabiliriz. Nokta sayısı fazla olduğu için bunu devam ettirebiliriz. Bunları yan yana dosyaları getirebiliriz. Şimdi burada buna gerek yok. Buradan çıkıyorum. Kaydetmiş olduğum dosyayı açıyorum. Klasörü açıyorum. Koordinat nokta X D S dosyasını açıyorum Excel olarak. Gördüğünüz gibi dosyalar, noktalar Excel'e aktarılmış oldu. Yaklaşık bin yedi yüz sekiz tane nokta var. Bu yeşilleri kaldırmam gerekiyor. Evet, bunun için bunu önce kaldır, siliyorum. Bunların, bunların hepsini seçiyorum. Hepsini seçtim. Bunları ortalıyorum. Açıyorum aralarını. Sayıya dönüştür diyeceğim hepsini. Bunları sayıya dönüştürüyorum. Sayıya dönüştürdü. Bu sefer burayı alıyorum. Bunu sayıya dönüştürdüm. Bunu da sayıya dönüştürdüm. Bunu da sayıya dönüştürdüm. Ve bu şekilde bunları sayı olarak aldım. Şimdi bunları burayı siliyorum. bir, iki numara veriyorum. Buradan bin sekiz yüz tane olsun. Evet. Bunları da sıra numarası verdim. Böylece Rakamları sayıya dönüştürmüş oldum. Bunları kolay yol hepsini seçip sayıya dönüştür demek suretiyle bunları sayı, rakamları sayıya dönüştürmüş oldum. Burada bir işlem daha yapmam lazım. <clears throat> Burası sayı numaralarını, nokta numaralarını verdik sıra sıraya göre. Burası X, burası Y. Şimdi burayı da buranın birbirlerine ne yapacağım? Değiştireceğim. Burayı seçtim. Burayı alıyorum. Buraya koydum. Burayı alıyorum. Seçiyorum. Buraya aldım. Bunu da tekrar buraya alacağım. Y ve X'in burası Y, burası X oldu. Burada da e, yükseklikler, kodlar e, belirmiş oldu. Şimdi e, Netcad'e çevireceğim için NETCAD önce Y sonra X'i kabul ettiği için herhangi bir e, yanlışlık olmadan bunu yapmış oldum. Bunu kaydediyorum. Kaydediyorum bu işlemden sonra ve NETCAD işlemine geçiyorum. Şimdi bundan sonra e, bunu kaydediyorum. İster bu isimle farklı bir isimle verebilirim. Yeni koordinat diyeyim. Kaydettim. Excel'i kapatıyorum. Netcad'imi açıyorum. Netcad'i açtıktan sonra proje diyorum. Yardımcı işlemler oku diyorum. Excel projeye ekle diyorum. Tamam diyorum. Buradan seçme işlemini yapıyorum. En son yeni koordinat olarak kaydetmiştim. Birden başlıyoruz. Evet, şeyleri vermedim. Nokta numaralarını vermedik. Gördüğünüz gibi noktalar buraya gelmiş oldu. Kodları da gelmiş oldu. Şimdi Kontrol O'dan bakalım. Adı bin üç yüz altmış dört Y, X, Z noktalarını bize vermiş oldu. Eş yükseklik eğrisini yapmaya devam edelim. NURBS diyorum. Üçgen oluştur diyorum. Noktalar tamam. Tümünü seç diyorum. Üçgenle diyorum. Buradan fazlalıkları alacağım. Sil işleminden üçgenleri, kırmızı üçgenleri kapat demeden çepeçevre dolaşmak suretiyle şuradaki fazlalıkları bu şekilde çepeçevre hem kırmızıları hem de fazla üçgenleri, fazlalıkları buradan siliyorum. NURBS diyorum. Eğri işlemleri, eğri geçir diyorum. Tümünü seç diyorum. Sağ tıklıyorum. Tamam diyorum. NURBS diyorum. Eğrilere kod yaz diyorum. Tamam diyorum. Noktaları kapatıyorum. Buradan da bozuk üçgeni kapatıyorum. Üçgen modeli kapatıyorum. Noktayı kapatıyorum. İşte bu şekilde Eş yükseklik eğrisi çıkmış oldu. Bunu AutoCAD'e aktarabiliriz. Proje diyorum. Farklı kaydetten AutoCAD dosyaları diyorum. Kaydet diyorum. Bu şekilde AutoCAD dosyası olarak kaydetmiş oldum. İşlemimiz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.